Cildiniz kurudu, pul pul dökülüyor, renk dengesizliği var, ışıl ışıl parlasın, sağlıklı olsun istiyorsunuz. İşte maya maskesi geliyor. Kırışıklıkları tedavi edecek, o sivilce izlerinden kalan lekeleri, çukurlukları dolduracak olan çok güzel, evde bulunur malzemeli bir maske geliyor. Bir tane yumurtanın akını aldım, sarısını bir köşeye bıraktım. Bir de maya kullanacağım arkadaşlar. Yumurta akından yaklaşık bir yemek kaşığı kabıma alıyorum. Hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerine kuru maya bir tatlı kaşığı dolusu da kuru maya ilave ediyorum. Yaş maya olmaz mı? Evet, tabii ki yaş maya da kullanabilirsiniz. Ama ben böyle pratik, hızlı bir şekilde hazırlayacağım. Çok etkili bir maske yapıyorum. Bir de yoğurt kullanacağım ben bunun için. Maya ile aynı ölçüde yoğurt, mümkünse doğal ev yoğurdu ekliyorum. Gözeneklerimi sıkılaştıracağım. Bal geliyor. Şöyle cildimiz neme doysun, kırışıklıklarımız açılsın istiyoruz. Aynı zamanda antiseptik özellikleriyle de sivilcelerimiz gitsin istiyoruz. Geldim E vitaminine. Birçok maskede, kremde E vitamini gerçekten çok güzel işe yarıyor arkadaşlar. Mümkünse kullanın. Değilse kullanmak zorunda değilsiniz. Eğer cildiniz kuru ise birkaç damla zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Eğer cildiniz çok yağlı ise birkaç damla limon ilave edebilirsiniz bu aşamada. Yani cilt tipinize uygun hale getirmek sizin elinizde maskeyi. İşte tarifim hazır. İsterseniz bunu bir çatalla çırpın. İsterseniz benim yaptığım gibi şöyle karıştırıcıda pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayın. Birkaç dakika içerisinde tarifim hazır ama bunu hemen cildime uygulamayacağım. Bir on dakika bekletiyorum. Mayalanıyor. Ondan sonra uygulayacağım cildime. Beklerken de ne yapıyorum? Kanala giriyorum, abone oluyor, bildirimleri açıyor ve altyazılar sekmesinden de dilediğim dilde izlemeye devam ediyorum. Şimdi on dakikanın ardından maskeyi cildime uygulayacağım ama fırçayla uygulamak istemiyorum. Ben bunu ellerimle, maya maskesini böyle ellerimle masaj yapa yapa sürdüğümde etkinin çok daha fazla olduğunu, emilimin daha fazla olduğunu görüyorum. O yüzden size de böyle tavsiye ediyorum. Maya maskesini siz de yumurta akı, yoğurt, bal ve E vitamini ile yaparsanız etkisi çok daha fazla olacak arkadaşlar. Antioksidan özelliğiyle serbest radikallerle savaşarak cildimizi koruyacağız. Hücre yenilemesini, özellikle cildimizi besleyerek canlandırmayı, kolajen üretimine destek olmayı ve dolayısıyla kırışıklıkları gidermeyi hedefliyoruz. Cildimizin yaşlanmasını bir süre daha durduracağız. Kuru ciltlerdeki gerekli nemi vereceğiz, dengeleme yapacağız. O eski ışıltısını kazandıracağız cildimize. İşte bu şekilde maskeyi tüm yüzüme, göz altlarıma da sürüyorum arkadaşlar. E, boynumuzda sarkmalar var.
Yanak kenarlarımızda sarkmalar var, göz kenarlarımızda ince çizgiler var. Bunları çok güzel gideren, çok etkili, gerçekten çok sevdiğim bir maske maya maskesi. Eller, aman elleri de güzelce sürün. Ellerdeki kırışıklıklara, o kahverengi lekelere de çok etkisi olan çok güzel bir maske arkadaşlar. İşte bu şekilde yirmi dakika maskeyi cildimde bekletiyorum. Hemen ellerimde sonucu göstereyim istiyorum. Anında böyle bir güzelleşiyor elleriniz, çok güzel oluyor arkadaşlar. İşte sarkmaları gidereceğimiz, arındıracağımız maske bu şekilde yirmi dakikanın ardından bakın böyle bir kuruyor. Cildiniz geriliyor. Artık mimik yapma, kıpırdama ve beni çıkart diyor maske. Toplam yirmi dakikanın ardından maskeyi çıkartacağız. Çıkartırken de bakın bu şekilde peeling yapabilirsiniz ama çok hassas bir cildiniz varsa peeling yapmadan direkt soğuk suyla yüzünüzü yıkayın. Benim gibi böyle çıkartmaya çalışırsanız kızarıklıklar, tahrişler olabilir. Özellikle hassas cilde sahip olanlar için ben şimdiden uyarayım. Yoksa böyle soyarak da çıkartabilirsiniz maskeyi. Ama dediğim gibi yaparsanız bakın soymaya çalıştığım alanlar ve boynum kızardı. Ama rahat olun. beş dakika sonra bu kızarıklık geçeceğiz, geçecek biliyorum. Onu da nasıl sağlayacağım? Kendi yaptığım doğal kremlerden birini uyguluyorum. Özellikle o kızarıklıkların olduğu alanlara hemen sürüveriyorum. Anında da geçiyor, tazeleniyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İşte bu şekilde o maya maskesini farklı eklemeler yaparak çok daha etkili hale getirdik. Peki kaç kere yapalım? Haftada bir veya iki kere yapmanız yeterli. Dediğim gibi çok etkili bir maske yapıyoruz. Düzenli kullanımda da faydalarını göreceksiniz maya maskesinin. İnanıyorum ki çok seveceksiniz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız öyle davranın. Hoşça kalın. If you are looking for a very very effective mask, please do this as soon as possible because yeast mask is perfect. Take care. Bye bye.